Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. İnsanın zihnine bazen şöyle bir vesvese gelir der: Sen de adi ve böcek gibi bir hayvansın. Hayvanlardan fazla ne kıymetin var? Hem de semavat ve arzı yedi kudretine alan Hâlık-ı Zülcelal'e karşı ne meziyetin ve ne gibi bir hizmetin var ki seninle meşgul olsun? Bu vesveseye karşı şöyle bir hakikati düşünmek lazım. Bir, insan gayri mütenahi acz ve fakriyle beraber Cenab-ı Hakk'a imanıyla kudret ve gına ve izzetine mazhar olmuştur. İşte bu mazhariyetten dolayı insan hayvaniyetten terakki edip halife-i zemin olmuştur. İki, Cenab-ı Hak ihata-i kudret ve azametiyle insanın duasını işitir, hacatını görür ve semavat ve arzın tedbiri o insanı da düşünmeye mani değildir.
Ne meziyetin var ki seninle meşgul olsun cümlesini açar mısın Gül dede?
Hay hay benim yiğidim. İnsan nefsi kendini methetmekten hoşlanır. Küçük bir başarı gösterse onu herkese ilan etmek ister ve herkesten medih ve sena bekler. Aynı nefis kendisine ibadet teklif edildiğinde tam aksi bir yola girer. Der ki ben adi küçük bir varlığım. Yedi kat semavat ve arzı yaratan ve onlarda tasarruf eden Allah benim gibi küçük bir varlıkla meşgul olacak? Bana emirler verecek, beni yasaklardan sakındıracak. Halbuki insan çok iyi bilir ki onun bütün ihtiyaçlarını alemlerin Rabbi olan Allah görüyor. Bütün alemleri ona hizmet ettiriyor. İnsan kendi vücudunda çok az bir tasarruf sahibidir. Üstadımızın ifade ettiği gibi insanın kendi ihtiyarıyla yaptığı yemek, içmek gibi en cüzi bir işin bile ancak yüzden birisi kendisine verilmiştir. Zaten onun iradesi dışında icra edilen ve rakamlarla ifade edemeyeceğimiz kadar çok işten insanın haberi bile olmaz. Ne yediği gıdaların et, saç, kemik, tırnak olmasında, ne aldığı nefesin kanını temizlemesinde ona bir iş düşer.
Nefis bütün bu işlerin görülmesinde böyle bir soru sormaz. Allah benim kanımın temizlenmesiyle mi ilgilenecek demiyor. Yediğim gıda maddelerinden hücre yaratılmasıyla mı ilgilenecek demiyor. Ama sıra ibadete, taate, günahlardan men edilmeye gelince böyle bir vesveseye sarılıyor. Maksadı ne? Maksadı ibadetten kaçmak. Mesele o. Ama sırası gelince de gururlanıyor. Ben şöyleyim, ben böyleyim falan. Hayvanata tenezzül etmiyor bakmaya.
Bu konu üzerinde biraz durur musun Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Uçaktan bazen başı bakıyoruz aşağıya doğru. Köyler bir kibrit kutusu kadar görünüyor. O köyün içinde yaşıyor belki yüz, belki iki yüz kişi, şu kadar da hayvan. O ufak yer içinde kavgalar oluyor, başlar yarılıyor. Bir tarlanın tumbi için kaç kişi öldürülüyor, Allah muhafaza. Daha yukarı çıktınız mı köyler kayboluyor. Hayalen daha yukarı çıkın, dünya kayboluyor. Galaksilere gitseniz güneş sisteminizi bulamazsınız. Güneş sistemi nerede kaldı bizim? on iki haneli bir köyümüz vardı. Bizim köy nerede? Ara ki bulasın nerede? Böyle büyük kainatta nokta kadar kalan insan diyor ki benim ne ehemmiyetim var ki Cenab-ı Hak benimle konuşsun, bana emretsin, beni yasaklasın. Mesele kulluktan, ibadetten kaçmak. İşine, işine geldi mi deve kuşu gibi bazen enaniyeti kabarıyor. Ben şöyleyim, ben böyleyim, benim gibisi yok. Ben şu kadar ilim tahsil ettim, şu kadar servetim var. İbadete gelince diyor Cenab-ı Hak koca kainatın sahibi, ben nokta kadar bir şey, benimle mi uğraşacak? Benim ne ehemmiyetim var? Tutsun da bana emretsin, nehyetsin. Orada tevazu yapıyor. Niçin? İbadetten kaçmak için. Ona Üstad Hazretleri vesvese diyor.
İnsan hayvaniyetten terakki edip halife-i zemin olmuştur. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. İşte aczini ve fakrını ilahi kudrete ve rahmete ayna olarak gören bu insan, bu yaratılışı sayesinde her şeyi kendine hizmetçi olarak görür. Böylece hayvaniyetten terakki edip halife-i zemin olur. Yani diğer hayvanlarla müşterek olan yeme içme gibi özellikleri aşarak bu hakikatleri tefekkür etme noktasına varır ki bu tefekkür hayvanlarda olmadığından insan fikir yoluyla hayvanlardan ileri geçer. Yani insanlık fikirle, düşünceyle başlar. İman ise o insanı insaniyeti kübra olan İslamiyet'e ulaştırır yiğitlerim.
İnsanın cismen küçüklüğüyle birlikte üstlendiği büyük vazife hakkında şöyle buyrulur. Şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı, şu kitap alemin anlayışlı bir mütalacısı, şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. İnsan cismen küçük olmakla birlikte şu haşmetli kainatı seyir ve şu alem, alem kitabını mütalaa edebiliyor. Bu kainat ne kadar haşmetli ve maddeten ne kadar büyük olursa olsun, onu seyreden, okuyan ve anlayan insan manen ondan çok daha büyüktür. İnsan kendisinde bütün esmanın tecelli etmesi cihetiyle de o büyük varlıklardan daha büyüktür. Onlarda sadece birkaç isim tecelli ederken insanda bütün esma tecelli eder. İnsanın yemesi içmesi hayvaniyet, anlamasıyla insaniyet, inanmasıyla da İslamiyet başlıyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musun Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Hakiki insaniyet İslamiyet diyor Üstad Hazretleri. O cihetle insan çok büyük, ne kadar büyük ifade ediyor hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak. Ben yere ve göğe sığmadım, bir müminin kalbine sığdım. Bu kadar büyük işte. Yani beni o tanıdı. Güneş diyebilir ki ben Palandöken dağına sığmadım da ufak bir aynaya sığdım. Ne demek? Yani o beni tanıyamadı da gösteremedi de o bu gösterdi. Demek o yani. Bu manada insan çok büyük. Maddemiz de öyle. Gözümüz küçük bir şey ama dağa bakıyor, dağı içine alıyor. Güneşe bakıyor, güneşi içine alıyor. Neye baksa hemen içine alıyor. Ufak bir şey. Aklımız neyi düşünse onu içine alıyor. Düşündüğümüz her şeyi tefekkür edebiliyoruz. Üstad Hazretleri diyor ya, arz ve sema yapraklarını önüne koyuyor, inceliyor onları. Sema çok büyük, arş çok büyük ama ben onu inceliyorum, o beni inceleyemiyor. Onlar birer sayfa oluyor, birer kitap oluyor, birer yaprak oluyor. İnsan onları çevirip okuyor. Demek bunun maddesine bakılmaz, okumasına bakılır, anlamasına bakılır, inanmasına bakılır, intisabına bakılır. Mesele budur yiğitlerim. İnsanın hem nebati, hem hayvani, hem şeytani, hem de meleki boyut, meleki boyutu vardır.
Büyümesi ve gelişmesi noktasında bitkilere, yemesi, içmesi ve çoğalması noktasında ise hayvanlara, şerlere sebep olması cihetiyle şeytanlara benzerken, iyilik, tefekkür ve ubudiyet noktasında da meleklere benziyor. İnsan mastariyet cihetiyle ufak bir varlıktır ama mazhariyet cihetiyle arzın halifesidir. Cenab-ı Hakk'ın muhatabıdır. Esma-i İlahiye'nin tecellilerini temaşa eder, tefekkür eder, hayret eder, iman eder, istihsan eder, tesbih eder, tekbir eder, ilahir. Bütün bu manalar insan ruhuna aksedebiliyor. O cihetten insan çok büyük varlıktır yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.